Ne oluyor arkada?
Süzülerek, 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 süzülerek uçuyoruz burada.
Sakin olun. Geliyor.
Hepinizi görüyorum yukarıda net. Süzülerek,
Tekirdağ Saray Karapürçek. Cadde Gayrimenkul ekip halinde projeyi hazırladı. Şimdi başlayalım.
Süzülerek, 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 süzülerek uçuyoruz burada. Hızımıza denk yok, başınıza dert. Hepinizi görüyorum yukarıda net. Süzülerek, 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 süzülerek uçuyoruz burada.
1192 metre.
Hepinizi görüyorum yukarıda net. Buraların kuralı bu. Buraların kuralı bu. Kuramadığın oyunudur. Kuramadığın oyunudur. Kara duyuru bu.
Evet, çapta burası 596 metrekare.
Bulamadı yine yolu. Biri bizi görüyor mu? Biri bizi görüyor mu? Dibe kaçıp saklanma.
28 tane.
28 adet 357 metrekare var sadece.
Yapılamaz hata, kaldıramaz şaka maka İzmir iki.
Tabii ki de yani konum olarak güzel yer olduğu için satacağımı düşünüyorum.
Uçamadı bir gün bile, bir de kaldı sakat. Pistinizi yakat, varamadı risklerini sayan. Görüyorum yukarıdan nişan aldık sana. Pa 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 parıldama sana.
Karapürçek, pürçek.
Karapürçek.
Pürçek değil.
Karapürçek'in neyi meşhur?
Hayrabolu tatlısı.